Evet, herkese günaydın. Sabah sulamamızı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi mısırlar dahi artık köklerini bayağı bir ilerleme kaydetti. Birinci gündeki mısırlarla şu anki mısırlar çok farklı. Biberlerimiz de keza artık çiçeğe girmeye başladı. Bu şekil çiçeklenmeye, bazıları da vermeye başladı tabii. Topladığımız da oldu. Bakınca oluyor ya. Yeter ki bak. Patlıcanlarımız da çiçekli. Yani anlayacağınız, bakacaksanız oluyor. Bakmazsanız olmuyor arkadaşlar. Her şeyde bir çaba mecburen gerekiyor. Burayı sularken bir de şöyle bak göstereyim size. Fasulyelerimiz hep sırık boyunda. Hatta geçtiler yani çoğu. Bu şekil devam ediyor. Güzel. Başarılı. Allah inşallah sağ salim yemeği de nasip eder. Bayramın dördüncü gününden herkese selam olsun. Herkese iyi bayramlar arkadaşlar.